Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye İnovasyon Haftası İnovale Şampiyonları Ödül Töreni'nde konuştu. Erdoğan, ihracatı en hızlı artıran üçüncü ülkeyiz. İhracatların neye ihtiyacı varsa gidermesinin gayreti içerisindeyiz. Her alanda daha güçlü olacağız dedi.
Sizlerin de arasında olduğu ihracatçılarımızın kendilerine sunulan tüm bu desteklerin hakkını verdiğini görmekten memnuniyet duyuyoruz. Özellikle ihracat hacminde hep birlikte tarihi bir başarı hikayesi yazdık. Göreve geldiğimizde yılda sadece otuz altı virgül bir milyar dolar ihracatı olan ülkemiz geçen sene iki yüz elli dört virgül iki milyar dolar ihracat gerçekleştirdi. Türkiye bu artış oranıyla O E C D ülkeleri arasında ihracatını en hızlı artıran üçüncü ülke oldu. Küresel ölçekte yaşanan tüm zorluklara ve sorunlara rağmen ihracatımız yükseliş trendini hala devam ettiriyor. Son olarak Ekim ayında yeni bir rekora daha imza attık. Ekim ayı ihracatımız bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yedi virgül dört oranında artarak yirmi iki virgül dokuz milyar dolara çıktı. Böylece en yüksek Ekim ayı ihracat değerine ulaşmanın sevincini yaşadık. Ekim ayı itibariyle son on iki aylık ihracatımız ise iki yüz elli dört virgül sekiz milyar doları buldu. Ayrıca yıllık cari dengede son iki ayda yedi virgül üç milyar dolar iyileşme sağlandı. Bittik, battık, mahvolduk diyenlere aldırmadan çalıştık, ter döktük, gayret ettik. Hamdolsun çabalarımızın meyvesini de rekor ihracat rakamlarına ulaşarak topladık.